<laughs> Ha, bu da hazır. Duyduğuma göre perilerin bir toplantısı olacakmış. Peri Ayşe de orada olacak. Bu toplantıyı karıştırmanın bir yolunu biliyorum. Harika bir planım var. Sihri buradan buraya yükleyeceğim.
Evet. Her şey hazır. Toplantıda bu yeni sihir denemelerini gösterebilirim.
Örümcük bu toplantının altını üstüne getirmeliyiz. Kesinlikle bu toplantıda periler birbirleriyle iyi şeyler paylaşmamalı. Biri geliyor.
Bu toplantıda kendimi ispat etmeliyim. O yüzden Cadılar Diyarı'na gireceğim.
Flora, Flora çık buradan lütfen. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Evet, ben iyi bir periyim ama bunu yapmak zorundayım. En iyi olduğumu kanıtlamak istiyorum.
<laughs> Maalesef artık iyi bir peri olamayacaksınız.
Çekil ya. Çekil dedim. Önce ben gideceğim. Çekil. Bak senin saçını başını yolarım ha.
<laughs>
Ya kime diyorum? Yapıştın bana kertenkele gibi.
Bakalım şimdiden sonra toplantı nasıl ilerleyecek? <laughs>
Evet. Ben toplantı için hazırım. Ah, merhaba Deniz Perisi. Hoş geldin.
Hoş bulduk Peri Ayşe. Toplantımızın gündemine bakalım.
Deniz Perisi, biliyorsun cadılar ve diğer kötü varlıklar hiç durmuyor. Bizler de kendimizi geliştirmeliyiz. Toplantıda yeni sihir denemelerinden bahsedeceğim. Hepsini not aldım.
Sen
Seni var ya saçını başını yolarım. Çekil diyorum sana, çekil.
kendine bak.
Seni var ya doğduğuna pişman edeceğim.
Dedim.
Ah!
Sen ki ben en iyi ben olacağım.
Hey hey, ne oluyor ne oluyor? Flora, Flora, Joy, bir ayrılın.
En iyi ben dedim.
Ne yapıyorsunuz siz? Kalk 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 kalk.
En iyi ben olacağım.
Kızlar, periler kavga etmez. Siz ne yapıyorsunuz? Sus be! Peri Ayşe misin nesin? Siz görürsünüz. Hepinize ispatlayacağım. En kötü benim ben.
Kötü mü? Peri Ayşe bunlar ne söylüyor? Ne demek? En iyi kötü ben olacağım, ben olacağım dedim. Hayır, bir kere ben olacağım dedim. Burada ben dururken sen olamazsın.
Kötü mü? Bu perilere ne olmuş?
Peri Ayşe, toplantı hiç iyi ilerlemiyor. Lütfen kürene sorar mısın? Neler oluyor burada?
Haklısın Deniz Perisi. Büyük peri anne gelmeden bu olayı çözmem lazım.
Çekil dedim.
Ama önce bunları bir dondurmam gerekiyor. Evet, şimdi sihirli küreden neler olduğunu öğrenebilirim. Sihirli küre, göster bana bu perilere ne oldu?
İnanamıyorum, bu Karanlıklar Diyarı cadısının işi. Ne işi var onların orada?
Ah, ben de bilmiyorum. Galiba bir kıskançlık sorunu olmuş.
Bu durumu hemen düzeltmem lazım. Karanlıklar Diyarı cadısının da yaptığı yanına kalmamalı.
Kesinlikle. Ayşe, onlar da ne öyle?
Deniz perisi. Bunlar sihirli çubuklar. Mıknatıs büyüsü yapacağım ve perilere yapılan kötülüğü çekeceğim. Tabii ki cadıyı da. O da cezasını bulacak. İşte birleşme gerçekleşti.
<laughs> Toplantıyı çok merak ediyorum. Neler oluyor?
Evet. Kal bakalım. Uzaklaş biraz. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Kal orada.
Ne yapıyorsun?
Evet. Sen ne yaptığımı çok iyi biliyorsun Karanlıklar Diyarı cadısı. Yapmış olduğun kötülüğü mıknatıs yoluyla temizliyorum. Şimdi periler kötülüklerden arınıp eski hallerine geri dönsünler.
Oynatma şunu, oynatma.
Evet, çok az kaldı. İşte bütün kötülüğü arındırdım.
Toplantı başladı mı?
Başladı mı? Başladı mı toplantı? Birazdan başlayacak. Önce şu cadıyı halletmem lazım. Hadi bakalım cadı. Evet, nerede kalmıştık? Daha doğrusu hiç başlamamıştık. Toplantıya geçiyoruz.